Son birkaç gündür yaşananlar Ukrayna-Rusya ilişkileri, diğer taraftan Avrupa-Amerika ilişkileri bakımından son derece önemli gelişmeleri içerdi. Sürpriz bir biçimde Amerikan Başkanı Donald Trump'ın bir barış önerisiyle ortaya çıkması Avrupa'nın yoğun bir biçimde Ukrayna'yı savunma çabalarına boşa çıkaracak cinsten. Bilindiği üzere daha önce taraflar birkaç görüşme gerçekleştirmiş, ancak bu görüşmeler neticesinde bir sonuç elde edilememişti. Hatta bir ara Amerikan Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Putin'e karşı hayal kırıklığını dile getirerek Ukrayna'ya gelişmiş Tomahawk silah sistemleri vermeyi bile gündemine aldı. Şimdi ne oldu da birdenbire Amerikan Başkanı Donald Trump Ukrayna barışı konusunda neredeyse Rusya'nın tüm isteklerini karşılayacak bir noktaya geldi? Trump'ın bu tür sürpriz çıkışlar yapması, kendi standartlarında bir pazarlık süreci inşa etmesi daha önce de karşılaştığımız bir durumdu, ancak bu sefer Ukrayna'nın içerisine düştüğü durum son derece sıkıntılı görünüyor. Aslında bu son görüşme sadece Ukrayna'yı değil Avrupa'yı da zor durumda bıraktı. Avrupa'nın hızla silahlandığı Ukrayna'ya destek vermek için yeni yollar aradığı bir noktada Donald Trump'ın Avrupa'nın tüm tezleri ile çalışan bir biçimde bir barış tasarısına yanaşması pek çok bilinmez içeriyor. Trump aslında sadece Ukrayna'yı yarı yolda bırakmış değil, aynı zamanda Avrupa'da büyük bir çalım atmış durumda. Avrupa zaten bir süredir Trump'a ve Amerika'nın müttefikliğine güvenilemeyeceğini anlamış durumdaydı ve bu nedenle de kendi başının çaresine bakmanın yollarını arıyordu. Trump'ın bu son hamlesi adeta tabuta çakılan son çivi niteliğinde oldu. Bundan sonraki süreçte Avrupa ve Amerika'nın uluslararası ilişkilerde ortak noktalar bulmaları giderek zorlaşacak gibi görünüyor. Sadece bir tahmini olmakla beraber bu son gelişmelerin acaba Amerika'nın Venezuela ile son zamanlarda yaşadığı gerilimler ve Amerika'nın burada gerçekleştirmeyi düşündüğü olası bir askeri harekatla ilişkili olabilir mi, bu sorularda akıllarda tutuluyor. Bildiğimiz gibi Venezuela'nın Rusya ile yakın ilişkileri var ve Trump Ukrayna'da Rusya'nın isteklerini vererek Venezuela'da olası bir Rus desteğinin önünü almaya mı çalışıyor gibi sorular da burada kendiliğinden akla geliyor. Bana kalırsa bu son gelişme Amerika'nın Venezuela'ya bir askeri harekat gerçekleştirme ihtimalini oldukça arttırmış durumda. Bir bakıma Venezuela ve Ukrayna ilgili bir pazarlık bu iki büyük güç arasında kabul görmüş gibi görünüyor. Ancak Trump'ın dünyayı sadece kendinden ibaret gören bir dengede diplomasi yürütmesi uluslararası ilişkilerin gerçekliği ile uyumlu değil. Trump'ın Avrupa ve İngiltere faktörünü tamamen göz ardı ederek Ukrayna'da böyle bir barışı sağlayacağını düşünmesi ve Ukraynalıların tüm iradesini yok sayarak adeta orayı bir sömürgeden de aşağı bir vaziyete düşürmesi, ülkenin egemenlik haklarının tümüyle yok sayarak o ülke adına kararlar alması Soğuk Savaş döneminde bile eşi benzeri görülmemiş bir durumla bizi karşı karşıya bırakıyor. Bu tür anlaşmalar ancak Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gerçekleşmiştir. Rusya Ukrayna'da bir takım kazanımlar elde ediyor ama Ukrayna'yı tamamen yenebilmiş değil. Bu şartlarda ileri sürdüğü anlaşmanın gerçekçiliği tartışma konusu.